Demek yolculuk var Hafizeciğim ha? Hadi bakalım hayırlısı.
Hayırlı olacak inşallah Ayşe Hanım. E benim kızlar da sana emanet artık.
Ah, Canan'dan bana ne ayol? Onun kocası var artık.
Aman abla.
Yalan mı kızım? Aslan gibi kocam var. E, Aslı desen koskocaman kız. Dün bir hayat kurtardı. O olmasaydı benim yavrucağım ne yapardı tek başına evde? Öyle değil mi kızım benim?
Ya evet, hakikaten çok yardım ettim. E Su da öyle.
Aman canım, ben ne yaptım? Ay, ben bakarım. Ay.
Alo.
Nur.
Babam nasıl anne?
İyi kızım. İşte benim kızım Nur Hafizeciğim.
Hoş geldiniz. Çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Mine. E bir hoş geldin demeyecek misin kızım?
Ben çıkıyordum zaten.
Nereye gidiyorsun kızım? Sırası mı şimdi?
Hoş geldin. Sonra görüşürüz.
Ben bakarım Ayşe teyze.
Bir dakika. Tamam anne, üstüne gitme. Ben konuşurum onunla. Babam nerede?
Yukarıda.
Dinleniyorsa yani ben sonra... Acelesi yok yani.
Yok. Uyuyorsa da ben uyandırırım.
Mine! Ya lütfen.
Yalnız kalmak istiyorum biraz.
Aa, ne oluyor ya? Ya Mine'nin annesi geldi. Hadi ya. E bu çok güzel haber. De sevince yani bunun bu haline.
Ya pek iyi bir habere benzemiyor. Şunun haline baksana. İşler iyice karışacağa benziyor. Neyse, ee, sen gördün mü Kerem'i? Gördüm. Okulu bırakmış. Daha doğrusu bırakmak zorunda kalmış. Hadi ya. <laughs> Buna en çok Deniz olan sevinecek desene. Yumruklarım işe yaradı diye övüne övüne gezer şimdi o. Vallahi bu aralar beyefendi pek umurunda olduğumu zannetmiyorum ama. O niye o? Canım duymadın, Amerikalar bilmem neler falan. Ya ben ikisini de alıp götüreceğim Amerika'ya, o olacak yani. Neyse gel kardeşim. Gel.
Ayşe Hanım sen misin?
Geçmiş olsun baba. Biliyorum. Bugüne kadar hep hayal kırıklığına uğrattım seni. İstediğin gibi bir evlat olamadım. Çok hata yaptım. Ben hata yaptıkça sen daha çok kızdın. Kendinden uzaklaştırdın beni. Yok saydın. Biliyorum hala kızgınsın bana. Ben de çok acı çektim baba. Çok gelmek istedim. Gelip özür dilemek istedim. Ama yapamadım. Üzgünüm. Biliyorum. Ne yapsam, ne desem affetmeyeceksin beni. Özür dilerim. Çok özür dilerim baba.
Ne diyeyim ben sana? Kollarımı açıp bağrıma mı basayım? Bunca yılın acısını bir özür siler mi?
Haklısın, silmez. Beni affetmeni beklemiyorum. Ama bir tek şey bilmeni istiyorum baba. Sen kaybettiğin kızın için acı çekerken ben de kaybettiğim babam için acı çektim.
Hoş geldiniz. Ee, ben Mine'nin arkadaşı Aslı.
Hoş bulduk. Kızımın ne güzel arkadaşları varmış böyle.
Ee, biz de hep sizi merak ediyorduk. İnanın gelmeniz çok iyi oldu.
Mine de öyle düşünüyor mudur sence?
İnsan annesinin geldiğini sevinmez mi hiç? Eminim o da öyle düşünüyordur.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Anne.
Ne oldu kızım? Ne konuştunuz?
Ah. Ben konuştum, o dinledi. Özür diledim. Yaptıklarım için. Senden de özür dilemek istiyorum. Senin de çok kalbini kırdım istemeden.
Dünyada anne kalbi kadar kolay iyileşen hiçbir şey yoktur kızım. Sen bana iyiyim de bana yeter.
Ben iyiyim. Daha iyi olacağım.
Gönlünü almak zorunda olduğum biz değiliz kızım. Biliyorsun değil mi?
Aa, böldüysem kusura bakmayın abla da. Annemler gidiyor.
Aa, ay geldim, geldim.
Hadi bakalım, sağlıcakla kalın.
Bütün komşulara selam, özellikle Hatice teyzeye, Mehmet abilere, Şakirlere, Barış Bey'e, Erhan'ı, Cankan'ı yanaklarından öperim.
Hadi Bilal.
Aa, hayırdır? Biz Osman Bey amcaya yeniden hoş geldine geldik. Bu sefer de siz mi gidiyorsunuz ya?
Ağzından yel alsın deli. Sadece Urla'ya kadar gidiyorlar.
Aa, gerçekten mi? Uzun süreliğine mi gidiyorsunuz yani?
Bir iki günlüğüne gidiyoruz. Niye bu kadar merak ettin ki?
Ee, hayırlısıyla gidin, hayırlısıyla gelin inşallah Kamil Bey amca. Ee, Hafize teyze var mı bir şeye ihtiyaç?
Yok evladım yok.
Hadi bakalım. Sana güveniyorum. Ablanları üzme, olur mu?
Yok babacığım. İki kızın da bana emanet, sen merak etme.